Evet, herkese merhabalar. Ee, yeni gündem maddemiz yeni bir tuzak ile karşı karşıyayız maalesef. on sekiz Nisan iki bin yirmi tarihinde iki bin dört yüz yirmi üç sayılı ithalat rejimine ek karar ile yetmiş ikinci fasıldaki birçok demir ve çelikten eşyanın gümrük vergileri yüzde beş oranında artırılmıştı. Ancak aynı paralelde gümrük bilgi sisteminde vergi oranlarının güncellenmediği, hatta birkaç gün güncellenmediği, bir de arkasından tarama yaparak devletin sisteminden gelen vergileri beyan eden yükümlülere liste oluşturarak ceza uyguladıklarına şahit olduk. Bu tür demir çelik ürünlerin birçoğu dahilde işleme rejimiyle ithal edilmektedir biliyorsunuz. Öncelikle soru, dahilde işlemede neden ceza uygulanır? Şimdi diyeceksiniz ki gümrük, efendim Gümrük Kanunu iki yüz otuz dört ikinci maddesi dahilde işleme rejimi altındaki eşyaya da ceza uygulanmasını emrediyor. Peki iki yüz otuz dördüncü maddenin başlığı ne diyor? Diyor ki vergi kaybına neden olacak işlemlere uygulanacak cezalar. Dahilde işleme rejiminde ortada ödenen bir vergi var mı? Yok. Teminat altında. E o zaman ortada tahsili gereken bir vergi yoksa vergi kaybından da bahsedilemez. O zaman iki yüz otuz dördüncü maddede dahilde işlemede cezanın ne işi var? Rejimden dolayı bir suç varsa bu zaten iki yüz otuz sekizinci madde. Dolayısıyla yanlışlığın başı buradan geliyor. iki. Teminata bağlanan güvence altındaki anma alacağı bir ek tahakkuk olarak nitelendirilemez. Bunu sadece ben söylemiyorum. Danıştay yedinci Dairesi de söylüyor. Diğer taraftan ithal edilen eşyaya uygulanacak vergi oranının gümrük idaresice belirlenmesi yasal zorunluluktur. Gümrük Kanunu'nda vergi oranının yükümlülerce beyanını gerekli ve zorunlu kılan bir düzenleme de mevcut değildir. Gümrük İdaresi'nin ve onun tahakkuk memuru olan muayene memurlarına ait olan bu belirlemenin sistemsel düzenleme ile yükümlülere yaptırılması ise Angarya'da yasaklanan, özür diliyorum, anayasada yasaklanan angarya niteliğini taşımaktadır. Yani yükümlünün sunduğu belgelerin incelenmesi suretiyle hangi orana ait olduğunu tespiti Gümrük İdaresi'ne aittir. Risk Yönetimi ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün iki bin on iki yılında bilgi sisteminin sadece yol gösterici nitelikte olduğu, yükümlülerin vergi değiştirmeye yetkili oldukları yönünde bir hizmete özel kendi iç yazısı var. Ama bu yazı zaten sistemden gelen verilerin değişmesi durumunu kapsıyor. Ayrıca bu tür tasarruflu yazılar ve iç yazışmalar hiçbir zaman kanunların üzerinde olamaz. Bu nedenle bu yazının hukuki bir hükmü de bulunmuyor. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı'nın almış olduğu bir kararı, tarih itibariyle konuşuyorum, bilgi sisteminde anında uyarlamayan, dört beş gün sonra uyarlayan Ticaret Bakanlığı'nın ardından bir de tarama yaparak sanayicilerine ceza kesmesinin iş çevreleri tarafından pek şık karşılanmadığını görüyorum. Sanayicilerimiz ise devletimizle davalık olmamak adına uzlaşma yoluna giderek yine ödenmemesi gereken bir tutarı üstlenmek zorunda kalıyorlar. Durum maalesef bundan ibaret. Sağlıcakla kalın.